Ve İsviçre'deyiz. İsviçre'nin Buchs diye bir kasabasındayız şu anda. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum ama muhtemelen böyle okunuyordur. İlçe gibi bir yer aşağı yukarı. Gimbalımın şarjı bittiği için elimle çekim yapıyorum. Biraz titreşim olabilir, kusura bakmayın. Gerçekten muhteşem bir manzarası var buranın. Bildiğiniz resimlerde gördüğümüz, fotoğraflarda gördüğümüz İsviçre manzarasını aynen burada tanıklık ediyoruz. Şu an en yukarısına çıktık. Burada okul gibi bir yer var. Eskilerden yapılmış okul. Sizlere hem bu okulu göstereceğim, dışından göstereceğim tabii, hem de İsviçre manzarasını göstereceğim. Şu gördüğünüz bina 1800'lü yıllarda yapılmış eski bir bina ve okul olarak kullanılıyor. Şimdi şuradan buraya bayağı zorlu bir yokuştan çıktık. Şu aralardan geldik buraya. Şu taraflardan geldik. Çok dik yokuştan çıktık gerçekten. Şimdi biraz akşam güneş net değil ama bakın burası İsviçre'nin bir ilçesi. Şu dağlarda, şu taraftan alayım. Şu dağlarda bildiğimiz İsviçre evleri var. Her yer yemyeşil. Bakın her yer yemyeşil. Neredeyse toprak görünmüyor. Bu tarafta inanılmaz dik dağlar var. Bakın şu dağların dikliğini bilmiyorum, buradan fark edebiliyor musunuz? İnanılmaz dik dağlar var buralarda. Ben böyle bir dağ hiç görmedim. Bu taraf şehir merkezine doğru gidiyor. Aslında küçük bir yer. Karavancılar için bir kamp yeri yapmışlar. Ayrıyeten karşısında da bir otopark var. Ücretsiz otopark. Bu gece orada kalacağız. Sabah yine size anlatırım nasıl bir yer olduğunu. Burası okulun arka bahçesi. Şurası okul. Bakın okulun burası arka bahçesi. Şurası kapısı. Şurası kapısı. Bu kapısından çıktığınızda hızlıca çıkayım. Bakın şöyle bir yoldan geldik buraya. Ara ara şu şekilde bank koymuşlar. Şuradaki manzara bildiğimiz İsviçre manzarası. İsviçre'nin evleri. Bakın ilerisi İsviçre'nin evi. Çok da güzel bir yol yapmışlar buraya. Böyle de bir yol yapmışlar.
Şimdi bir de şuradaki manzarayı göstereceğim size. Yine okuldayız. Okulun duvarı. Şuna bakar mısınız? Tablo gibi gerçekten. Bakın şurada bir göl var. Şurada bir göl var. Biz de karavanla size ayrıyeten işaretlerim ama şu tarafta bir yerde kalıyoruz. Şu manzaraya bakar mısınız? Masal gibi gerçekten manzara. Tablo gibi bir manzara bakın. Şu yoldan aşağı iniyoruz. Evler, bakın çok güzel evler. Bu evlerde bu arada oturuluyor şu anda. Aktif olarak oturuluyor. Her yerde İsviçre bayrakları. Şöyle süslemeler. Tabii her yerde olduğu gibi heykel. Heykel olmazsa olmazı. Çiçekler. Çok güzel. Eskinin çok güzel evleri. Aynen de korumuşlar hiç. Şöyle sokağı göstereyim size. Bakın. İsviçre'nin sokağı. Burası. İsviçre'nin ilçe gibi bir yerindeki bir sokağı. 1937 yılında yapılmış bir çeşme. Burası yukarıdan gördüğümüz göl. Göstermiştim yukarıdan size. Burası o göl. Gerçekten masal gibi bir göl bakın. Masal gibi aynen. Her yeri korumuş. Pırıl pırıl. Tertemiz. Şimdi şu bilgiyi de vereyim size. Biz buraya nasıl geldik? Biz buraya Almanya'daydık biliyorsunuz. Almanya'dan çıktık. Almanya'dan çıktıktan sonra bir göl var. Gölün hemen kıyısında Avusturya sınırı var. Yani tekrar Avusturya'ya giriyorsunuz. Avusturya yalnız çok kısa bir sınır. Yani yaklaşık 40 kilometrelik bir Avusturya'nın içerisinden geçiyorsunuz. Almanya'da otoyollar ücretsiz. Avusturya'da ücretli. Biz Avusturya'da otoyol kullanmamıştık. Vignetimiz yoktu. Avusturya'da da 40 kilometre şehrin içinden geçtik ama çok sıkıntılı bir yol değil. Bu tarafa doğru gelecekler için. Avusturya'dan sonra hatta ben navigasyon yanlış yeri gösteriyor zannettim. Çünkü çok böyle dar sokaklar, ara yollar, kimsenin olmadığı yerlere götürdü. Orada sınır geçişi olabileceğini tahmin etmemiştim. Ama bir baktım sadece sınırda iki tane polis. Biliyorsunuz burası Schengen bölgesi. Yani Schengen vizeniz olduğu sürece veya yeşil pasaportunuz olduğu sürece buradan geçebilirsiniz. İki tane polis Zaten Avrupa plakalı olanlar, Avrupa Birliği üyesi olanlar doğrudan geçebiliyor. Onlar hiç durdurmuyor. Sınır kapısı gibi düşünmeyin. Sadece bir geçiş yolu üzerinde iki tane polisin uygulama yaptığı bir yer gibi düşünün geçiş kapısını. İki polis bizi durdurdu. Durdurduktan sonra sadece pasaportları istedi ve ehliyeti sordu. Kaç gün kalacağımızı söyledi, sordu. Birkaç gün kalacağımızı söyledik. Teşekkür etti, iyi yolculuklar diledi ve devam ettik. Yani herhangi bir pasaporta bir damga basma, aracı arama, karavanı arama vesaire öyle bir şeyle karşılaşmadık Schengen üyesi olduğu için. Bilginiz olsun. İnternette çok fazla bilgi kirliliği var. Girerdik giremezdik. Schengen vizesi alsak çünkü burası Avrupa Birliği üyesi değil. Çok net bir bilgi. Çünkü bugün az önce geçtik bu sınırda. Edenler için akaryakıt fiyatları. En altta gördüğünüz dizel. Yukarıdakiler benzin. 2.37 dizel. Bu Almanya'da 2 idi. İsviçre'den günaydın. Bu gece burada kaldık. Artık yavaş yavaş çıkış hazırlıklarını yapmaktayız. Kaldığımız yeri size göstereceğim kabaca. Bakın biz buraya park ettik. Hemen şu solda gördüğünüz karavan bizimki. Diğer yerlerde de karavancılar var. Şurada küçük bir golf sahası var. Burası büyük bir meydan. Şurada gördüğünüz İsviçre'nin meşhur dağları. Geçen gezdiğimiz okul. Bak meydana görüyorsunuz meydanı. Şurada hemen bir tuvalet var. Tuvalet gerçekten çok temiz. Tuvalet kağıdına kadar her şey var. Suyu, lavabosu. Güzel bir tuvalet. Rahatlıkla kullanabilirsiniz orayı. Şehir merkezi de hemen bu tarafta zaten. Küçük bir yer. Şimdi şurada ilginç olan bir kamp yeri var. Bakın yukarıdan görüyorsunuz karavanları da. Bu karavan durduğu yer değil. Şu karavan durduğu yer değil. Bu karavan da bizim gibi ücretsiz olan yerde kalıyor. Şurada bir kamp yeri var. Bu kamp yerinde yaklaşık 30-40 euro cinsinden söylersem 30-40 euro gibi bir fiyatı var buranın. Şu anda neredeyse full dolu burası. Normalde bizde olsa bu kamp yeri hemen burada kalanları şikayet eder. Yani şu tarafta, diğer tarafta kalanlar hemen şikayet eder. Mutlaka kamp yerine aldırmasını sağlar buradakilerin. Ama burada öyle bir sistem yok. Biz ilk başta tedirgin olduk kamp yeri olduğu için hemen yanında. <clears throat> Ama çok rahat bir şekilde burada kalabilirsiniz. Ne kamp yeri size karışıyor, ne polis karışıyor, ne başka birisi karışıyor. Gece gayet güvenli. Karavanınızı bırakıp gidebilirsiniz, güvenli. Kamp yerinin kendi müşterileri, kendi sakinleri var. Onlar orada vakit geçiriyor. Genelde elektrik ihtiyacı olanlar kamp yerini tercih ediyorlar. Kamp yerinin şöyle ismini de çekeyim. Belki kamp yerinde kalmak isteyen olursa. Yani kalmasanız da bütün imkanlar yine burada mevcut. Şöyle bir manzaranız oluyor. İsviçre'nin dağları. Buradan net görünüyor mu bilmiyorum ama müthiş bir manzara. Sabahleyin gökyüzünde balonlar vardı. Şimdi indiler. Tavsiye ederim. Güzel bir parkanı. Bazen burası Etkinlik alanı olarak kullanılıyor. Konserler, tiyatrolar vesaire olarak kullanılıyormuş. O dönemlere denk gelmezseniz eğer gerçekten şehrin hemen merkezinde müthiş bir yer.